Konak Belediyesi'nin işverenle iş arayan vatandaşlar arasında köprü olan İş'te Konak Personel İstihdam Ofisi istihdam rekoru kırdı. 3 ay önce hizmet vermeye başlayan İş'te Konak bu sürede 300 kişiyi iş sahibi yaptı.
Konak Belediyesi'nin iş dünyasının önemli temsilcilerinin de katıldığı törenle 3 ay önce hizmete açtığı İş'te Konak Personel İstihdam Ofisi kısa sürede istihdama önemli bir katkı koydu. İşverenle iş arayan vatandaşın kesişim noktası olan İş'te Konak, nitelikli iş gücü yaratarak istihdama katkı koyma hedefini ilk 3 ayda gerçekleştirdi ve bir rekora imza attı. Üyesi olan 200'e yakın firmayla işbirliği halinde çalışan İş'te Konak Personel İstihdam Ofisi'nde gerçekleştirilen toplu iş görüşmeleri neticesinde iş arayan vatandaşlar doğrudan işveren firmalarla temas kurma fırsatı yakaladı. İşte Konak'a başvuran 300 kişi ise İzmir'in tanınmış firma ve işletmelerinde işe girdi.
İşte Konak'a başvuruda bulundum. İş arıyordum. Konak Belediyesi sayesinde burada işe başladım. Şu an iş sahibiyim. Güzel eğitimimi alıyorum şu an burada. Konak Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Yaklaşık 3-4 aydır iş arıyordum ve ondan sonra Konak Belediyesi'ne başvurdum. Konak Belediyesi'nin web sitesinden, iştekonak.com'dan. Ondan sonra oraya gittim, başvurdum. Toplu bir görüşmemiz oldu ve çok güzel karşıladılar bizi. Eldor'a yönlendirdiler. Eldor'da da iş görüşmesi yaptık ve böylelikle işe alındım. Ondan sonra iş arayan herkes bence iştekonak.com'a başvurabilir. Böylelikle kendinize göre daha iyi bir iş bulabilirsiniz. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ben iş sahibi oldum onun sayesinde.
İşte Konak web sitesine üye oldum. Ondan sonra Eldor'un iş başvurusuna başvurduk. Sonra işte Konak Alsancak tarafında işte Konak binasında toplu bir iş başvurusu yapıldı. Eldor bizi kendi yerine çağırdı. İşte sınavlar yapıldı, belgeler istendi. Onları getirdik. Sonra zaten olumlu dönüş yaptılar ve işe alındım. İşte Konak'a çok teşekkür ederim. Birkaç aydır iş arıyordum. Sayelerinde buldum. Başkanıma da buradan çok teşekkür ediyorum.